Superman tüm dünyayı omuzlarında taşıyor. Hikayemiz Superman Man of Tomorrow hikayesinde Clark'ın Yunan tanrısı Atlas'a yardım edebilmek için Superman'liğe bir günlüğüne ara vermesiyle başlıyor. Clark Atlas'ın yanına geldiğinde ise Atlas ona şu soruyu soruyor. Bunu yapmak istediğine emin misin çiftçi çocuk? Ve Clark ise ona sanırım evet cevabını veriyor. Ardından Atlas bu cevabına karşın o halde kendini hazırla. Çünkü dünyayı omuzlarında taşımak sandığından daha da önemli cevabını veriyor. Bu konuşmanın ardından Clark Atlas'a dünyanın ne kadar ağır olduğunu sordu ve Atlas ise ona normalde kaldırabileceğin en yüksek ağırlıktan daha da ağır cevabını verdi ve dünyayı Clark'a teslim etti. Teslim ederken ise şu sözleri söyledi. Ellerinle değil kalbinle taşı. Bunun ardından Clark dünyanın tüm yükünü omuzlarında muazzam bir şekilde hissederken Atlas'a ne kadar süre dünyayı taşıyacağını sorar ancak Atlas çoktan ortadan kaybolmuştu bile. Superman'in yokluğunu fırsat bilen kötü adamlar ve çeteler ise Metropolis'e saldırmaya başlamıştı. Ancak dünyanın dört bir yanından gelen kahramanlarımız Superman'e olan minnettarlıklarını göstermek amacıyla şehre yardım etmeye gelmişlerdi. Kahramanlarımız geldikçe şehirdeki insanların kalbinde yeniden umut yeşermeye başlamıştı. Bunlar olduğu sırada Clark tüm dünyayı omuzlarında taşımaya devam ediyordu. Günün sonunda ise Atlas en nihayetinde geri dönmüştü ve Superman'e sen olmasaydın hiçbir babanın kaçırmaması gereken bir günü feda etmek zorunda kalacaktım diyerek teşekkür eder. Sonunda ise aslında Atlas'ın kızı Calypso'nun düğününe gittiği anlaşılır ve son olarak şu sözleri söyler. Kızım Calypso düğünde göz kamaştırıyordu. Geri kalan günlerinde mutlu olacağını bilmek için kahin olmaya gerek yok. Zeus kimsenin bana yardım etmek için gönüllü olmayacağından emindi. Kızıma eşlik ettiğimi gördüğündeki yüzünü görmeliydin. Bana sonsuza kadar unutamayacağım anılarla dolu bir gün verdin. Çok teşekkürler.